Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Menyoo Game Mods Trainer'ın nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Ama Epic Games için göstereceğim. Epic Games'ten GTA 5 almanız gerekiyor ama Steam'de çalışmıyor bu çünkü bu Epic Games özel. Öncelikle size aşağıda vereceğim linkten şuraya geliyorsunuz, bir dakika. Ben aşağıda vereceğim size, kendim bulamıyorum. Ha, şuradan kendi kanalıma aratacağım. Halmefe yazdım. Halmefe Trainer var burada, neyse. Nerede o şu? Bak göstereyim size ben. Nasıl bir şey oldu şöyle. Aha, şu. Görüyorsunuz değil mi? Bunu bilenler bilir. Şuradan tıklayalım. Burayı açıyorsunuz. Burası 5 MB bir şey. Ondan sonra kurmanız için GTA 5 dosyanızı açıyorsunuz. Sonra Menyoo'yu açıyorsunuz. Menyoo indirilenlerinizde olacaktır. Ben buradan buraya attığım için burada indirilenlerden ya buraya atarsınız ya da indirilenlerden açarsınız. Sonra GTA 5 dosyanıza geliyorsunuz. Buradaki 4 şeyi 4 adet bir dosya gibi bir şey var. Bunları hepsini buraya atıyorsunuz. Ve artık hazır. İsterseniz girip bir göstereyim. Durdurayım. Girince görüşürüz. Arkadaşlar bu arada sakın Menyoo ile online falan girmeye çalışmayın. Banlanırsınız. Onu da söyleyeyim. Story modda oynayabilirsiniz bir tek. Bir açılsın. Bu ekrandan Story moda tıklıyoruz. Loading Story Mode diyor. Bu açılınca görüşürüz. Bir dakika, bir dakika ya, belki 30 saniye falan açılır.
The doctor's writing your script doesn't mean they're good for you.
Girdi. Bir iki dakikaya yakın olmuştur. Yani çok uzun sürmüyor. Şuradan açıyorsunuz. Bak ilkinde açılmadı. Bir daha basıyorsunuz, açılıyor. Yani böyle. Bu arada açtığım şeyler otomatik kalıyor. Low Things var. Şuraya bakacağız. Anam bunlar niye kadar da? Tamam geldi. Horizon'u kapatırsanız aşağı düşersiniz. Bir dakika. Aynen böyle. Şunlar bende açılmıyor. Sizde belki açılır ama bunlar bende açılmıyor. Ve şu açılıyor, şu açılıyor, şu açılıyor da şu böyle Wild Speed falan açılmıyor. Burn var. Ateş modu.
Never mind'ı kapatırsanız polisler gelir. Açarsanız da gelir ama yani tıklamasanız gelmez. Ignored by everyone dediğinizde silah, herhangi bir silah sıkınca falan kaçarlar ya normalde. İşte kaçmıyorlar. İşinizi kolaylaştırıyorlar diyebilirim. Fly Manual, Fly Auto var. Bu sizi rastgele, sizi hiç basmadan falan götürüyor. Döndürüyorsunuz. O döndürdüğünüz yere götürüyor. Fly Manual'i kendiniz kullanıyorsunuz. Ben hala öğrenebilmiş değilim. Smash Ability zıplayamıyorsunuz. Ama bakın ne yapabiliyorsunuz. Şunu bir şey bakın. Options. Bak şu yaklaşanları ittiriyor. Bunu ister kapatın, ister açın, ister destroy deyin. Destroy ne yaptığını bilmiyorum. Kapatıyor galiba. Ama tam emin değilim. Smash Ability'yi deneyelim şimdi. Bak. Basılı F tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ne kadar basılı tutarsanız o kadar sağlam düşerler. Bak şimdi. Bayağı oldu. Bayağı yükseklikte bir ayar. Gördünüz mü? Bak şimdi az tutuyor. Bilmiyorum. Öğrenebilmiş değilim henüz. Vehicle Options diyelim. Ve bu Venture bugün keşfettim. Neden bugün keşfettim ama burada karışımlar var. Venture bilmiyorum. Gel. Kanka vurma. Geldi. Ya bu ne? Bozuldu. Şu an bozuldu. HD Altı açalım. Sizin için Neon Custom Steel. Nereden? Speedometer'dan dijitali seçiyorsunuz. İsterseniz bunu seçebilirsiniz. Hangisi daha iyi gelirse. Bunu siz ona karar verirsiniz. Eski bulmuşum ben. Böyle. Weapon options. Buradan give all weapons yaparsınız. Şunları falan açarsınız. Bakın bence şu bullet time sıfır botu falan onları açmayın. High rate of fire. İsterseniz açın ama bütün silahları taramalı yapıyor. Yani sıkıntı olabilir. Mesela şunları falan açtım ben. Şunu açayım mı? Niye açmış? Bakın şimdi mesela. Şu var ya bak. Bak. Havaya kaldırıyorum, havaya gidiyor bak. Görüyorsunuz. Ateş ettiğimde de uçuyorlar ya. En sevdiğim şu bakın. Göstereyim hemen. Teleport canım. Oğlum ne sıkıyorsun kardeşim? Aa. Ne olmuyor abi? Olması lazım. Ya videodayım diye mi böyle yapıyorsun oyun? Heh, öldü. Bakın. Teleporttan görüyor musun? Ha bir de bir şey var. Böyle adamın üstüne getirdiğinizde otomatik sıkıyor. Yani böyle yaklaşsanız bile, şöyle yapsanız bile sıkar yani. Öyle işte. Ben videoyu başlattım mı? İnşallah. Yani en son durdurdum. Az dakikalarımda. Alt Enter. Evet.
Tamam. O zaman tekrar alt enter. Alt enter yapınca küçülüp büyür. Onu da söylemiş olayım. Ha bir de buradaki M tuşuna basarsanız ve direkt o moda geçersiniz. Buradan açılsın göstereceğim. OK basıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Buradan bir şeyler seçebiliyorsunuz kendinize. Polis olabiliyorsunuz. Online karakterinizi seçebiliyorsunuz. Vesaire. Ben polis olacağım. OBS var diye şu an şey oluyor galiba. Uzun sürüyor. Ya da açılmayacak mı? Bilmiyorum. İnşallah böyle bir şey yapmaz. Neyse zaten videoyu şimdi bitireceğim. Buradan siz açıp istediğiniz gibi bir şeyler alabilirsiniz. <laughs> Açıldı. OBS açık diye galiba uzun sürüyor. Actor setting, bir şey actors. Bak buradan online characters vesaire vesaire. Gördüğünüz gibi. Bunlar olabiliyorsunuz yani. Neymiş? Hayır, kadını seçebiliyorsunuz. Tabii. Siz istediğinizi seçersiniz artık buradan. Buradan nasıl çıkış yapıyorsun? Onu bilmiyorum. Her illa bir şey seçmen gerekiyor. Ben online karakterimi seçtim. GTA Online 1. Bakın karakterime. <laughs> Güzel mi? Yeah. Çek bakın. Selamun aleyküm be. Maske. Maskeyi buradan çıkaramıyoruz değil mi? Buradan da yapabiliyormuşuz. Heh. Çıktım. Selam kardeş. Işınlanarak öldüreyim seni. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Eğer bu video işini Ayağım dolan dolan dolan. <laughs> Eğer bu video işinize yaradıysa beğenebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Ya kanalıma abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Selamun aleyküm hayırlı işler. Neyse. Neyse arkadaşlar, hadi Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye.